Hepinize merhaba arkadaşlar bugün.
Ya bugün sizlerle beraber Rocket League videosu çekiyoruz.
Tamam beni yorumlara konuşma yaptı. <laughs> Dur abi ya, yaram acıyor, dur. Yaram var.
Yaram var. <laughs>
Emir niye gülüyorsun amına koyayım?
Senin yerine girişi ben yaptım ya. <laughs>
Arkadaşlar abone olduysanız ve like attıysanız lafı hiç uzatmadan geçelim.
Ya geçelim ne lan?
Ben geçelim diyorum.
Videomuza geçelim arkadaşlar.
Hadi hadi başla.
Oğlum insan yanlış anlayacak.
Arkadaşlar önceki videoda yüzüm gözüktüğü için onu iptal ettim.
Kes sesini de önceki videoyla konuşma.
Yüzümü 40 abonede göstereceğim.
Yüzüme 40 abone, ben sana benim hesabı vereyim, direkt yüzünü göster. 282 abone.
O zaman 400 abone.
Bandırma Spor'daki yiğidimin hesabını kimseye vermem.
Sen de niye yediğin hesabı var?
<laughs> Ben de kimsenin hesabı yok oğlum. Tek kendi hesabım var bende. Sen hangi özürlüğüyle oynuyorsun yine?
Özürlü öyle değil. Ayıp oluyor abi. Emir gel vur.
Yo hiç ayıp olmuyor. Buldum.
Abi her türlü
Abi ben selam aleyküm. Abi sen gidiyorsun top. Helal.
siyah.
Var. Hepsi bir akılsız biliyor musun?
Bandırma spor. Öldüm ben.
Bandırma. Kadim Allah'ım ya Rabbim bir tür basar.
Turbamı da aldılar.
Bandırmanın yollarına.
Abi Allah aşkına bir sal ya. Bu aptal.
Abi turbo yok.
Abi hayır bana ne?
Abi hayır asıl. Ya senin ben.
Saldım mı ben?
Bay bay. Bay bay. Helal lan.
Sağ ol.
Zor.
Madino Ayiko.
Bir şey yiyorsun. Sen şu an net bir şey yiyorsun bu arada.
Hayır.
Nasıl öyle sert konuş?
Ne?
Bir tek şey konuştum da.
Ne?
Vay. Pinched gol. Bir şey ağzın dolu gibi geldi lan bana.
Tövbe tövbe.
Ağzın dolu gibi geldi dedim.
Biliyorum.
Sen ne anladın?
Boş ver.
Seni var ya.
Bilmene gerek yok.
Ben biliyorum ne anladın da. Yok lan bilmiyorum ben. Nereden bileyim senin ne anladığını.
Boğazım dolda değil. Yemek yemiyorum.
Tamam abi. En ağzı boş olan sensin.
Evet, ne sandın oğlum?
İkisi de bir topa vuramadı.
İki topta bir topa vuramaz.
Sensin lan top. Ben Bandırma Spor'dan yeka.
<laughs>
O topu elleme dedim bu arada, top bendeydi. İzlet ki ben de seni izleteyim, tamam.
Allah Allah. Sende miydi?
<laughs>
Bok sendeydi.
Adam kıçımdan her tarafımdan girdi, bekle.
<laughs>
Adam kıçımdan her tarafımdan bana soktu.
Arkadaşlar gol de attım, şimdi izletiyoruz. <clears throat> Biz nerede iki gol attık lan?
Ne bileyim abi. Allah bilir.
Ha. Mamadina Ayiko.
Mardino Ayiko.
Evet, bu Ayiko.
Tamam.
Oha. İstese yapamaz.
Yo, isteyerek yaptı. Ama senin ya çocuk senin ben.
Tuttum, sıkıntı yok. Tuttum, sıkıntı yok.
Aynen. Bak bana fazla yok. Oradan gittim suya. Kanka sen neyi düşürdün?
Şey düşünmedim ya, elimle şak şak yapıyorum.
Şak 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 cibili şak şak şak.
Cibili şak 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 şak.
Hadi koş neyi bekliyorum?
Çay gelmesini bekliyorum.
Hop.
Team pinch de attık. Bununla da bir team pinch.
Aman.
Bununla da bir team pinch.
Ya ben geliyorum. Ege.
Oğlum duvarla da bir team pinch.
Bir sus la.
Şimdi kaleye doğru da bir pinch.
Normale. Aç aç aç.
Ben nasıl açabileyim? Arabam ters.
Arabam ters abi. Abi ben de ters.
<laughs>
Abi senin ben.
Abi ben de ters. Opsiyonu.
Oy ya. Dünyanın en iyi golü. Sporcular yapamaz. <laughs> Kanka bir de şimdi bir tanesi bunu izleyip şey yorumlara.
Kokonat izliyormuş. Kokonat RL var ya, çıldırırım.
Kokonat Türk değil ki.
Biliyorum. Kanka onun hani şey İngilizce ya dili.
Türk değil bizim.
O yüzden İngilizce duyuyor videoyu.
Oy, ne gol attılar.
Bakayım. Bok gibi golü bala göte.
He, ben team fish yaptılar sandım. Seni tutamadın golde.
Sen üzerine gelen topu tutamıyorsun <laughs> bazen amına.
Nereye vursam dayı?
Bazen üzerine gelen topu tutamıyor, bana laf ediyor.
Seni
Of, helal olsun.
Of.
<laughs> Helal olsun. Helal olsun abi be. Orijinal kendi elleriyle yaptı.
Gözümün dibinde mal pinç.
Arkadaşlar gördünüz mü, işini iyi yapıyor.
Tut o topu bakayım aslanım. Ay senin ben pinçleyeceğin.
Oh, adama da bir pinç yaptık mis. Ya kanka oha.
Ben dirman bir por.
Anladım ben bir bok.
Tut.
Sakin. Ya beyler ne yapıyorsunuz?
Reset aldım ya.
Otistik misiniz?
<laughs> Evet kardeşim, o ciddiyiz. Adamları çalamadan istiyorum.
Allah aşkına ya, şu bir golü atak da.
Yok. Hadi ya oğlum, biraz sırayarda ama alsa girme.
Tamam hemen. Hemen.
Hemen. Aç ortayı. Helal.
Sağ ol.
Tamam hemen dedi, adrese teslimat yeridir bu. Hadi ben az önce duvarda horse dash gibi bir şey yaptım ama neyse.
Oha. Acaba duvarda offside yapmak mümkün mü?
Mümkün.
Ya
Bazı izliyorsan mümkün.
helal. Geri zekalılar bizi yenildiler.
<laughs> Adamın tutamadığı gole bak bak. Bak. Vik vik iki tane şey yapsayık.
Eziyor ma. Eziyor mam yazın.
Ne?
Yok şey.
Eziyor mu? <laughs>
Gerisiniz dayı.
Diyorsun. Bunu nasıl atamıyorum onu?
Chat'e bir baksana.
Ayuko.
<laughs>
Bombardino Ayuko yazsaydın keşke oğlum. Aynı şey olur.
Zaman yok ki.
Zaman yok ki. Abimizin Türkçesi max.
Ne sandın ya?
Adam.
Ha <laughs> ya.
Telif yiyeceksin. Ne telif yiyeceksin?
<laughs> Nedenmiş?
Ne sandın dedin?
Yani.
Telif.
Ne alaka oğlum?
Küfür ettin.
Tam da küfürden telif yemiyoruz ki, sen demedin mi oğlum?
Yo yeniyor bana
Vandanara.
ne? Vandan ara. Kocaman kafada.
Legende kuzenim Van Yo Vandanara Çakar Legende kuzenim.
Senin ben şarkı anlayışını.
İnşallah o şarkıyı yapan kimse izlemez bu videoyu. İzlerse yandık.
Vandan beni. Çocukların gerçek babası benim. Kebap Paşa daha iyi. Bu arada o şarkıyı da Kebap Paşa yaptı biliyor musun?
Kefo dinliyor. Ha.
Aa, ne?
Herkes Kefo Vandanara'ya aşık. Tövbe tövbe. Vandanara.
Bu arada
Edit baba, Edit baba günlük helvalar.
günlük helvalar.
Zeytinyağlı yaparsan çiğ köfte de var.
Zeytinyağlı çiğ köfte.
Hadi sen de peynir matike helvaya gel.
İnte
İntekali.
kali peynir matikli kaliteler uygun fiyata.
Mutekali.
Haydi seni peynir matiği helvaya gel. İnte kadim, vites kadim.
Kanka vites kadim ne ya? <laughs> Vites kadim diyor.
<laughs>
Sen de şanzıman Emir.
Şimdi eyvallah şanzıman daha iyi.
Vites şanzımanla alakalı ya.
Doğru diyorum, bir dakika o da doğru var.
Turbomu niye çaldın ha?
<laughs> Sana ne? <laughs>
Aa.
O golü hiç tutmuyorsun.
Niye tutmuyorum diyor bir de am.
<laughs>
Ya aşama gibi söylüyorsun.
Seni reportlayacağım DC'den. DC nereden çıktı? <laughs>
Bombardino Aiko.
Bombardino Kadimiko.
Bombardino Emirko.
Bombardino aşkı kuşku.
Aşk kuş mu?
Aşık oldum kuşko mu?
Bombardino krokodilo.
Kroko yok dişle kanka. Kroko dişle.
Bombardino krokodilo.
Kroko dişle oğlum şunu.
Kadim. Kadim.
Ben gülüm.
Malamine.
Malamine.
Heh. Lamanime.
Lamanime.
Mine lama.
Sıçtık. FF ver. Gerizekalı adam.
Yemedik ki. Ben ama adama attım. Mükemmel. O turboyu alsaydın seni var ya. Yanında olsam.
Bak.
<laughs> Lazeri görürse nani yedok.
Yedi ok.
Kadim git al.
Adam beni üstünden fırlattı oğlum.
<laughs> Ya orada. Gel lan buraya.
Kanka bir an Roblox chat yazısını nerede gördüm biliyor musun?
Nerede?
Adamın üstünde gördüm.
Sen iyice kafayı bozmuşsun Roblox'ta.
Evet.
Sabah akşam Roblox'tasın. Bir çık Valorant senin ben var ya.
Yok. Oyunda mı donuyor?
Yalana bak.
Lan donamaz mı?
O bir donamaz. Eğer o videoyu izlersen bir donma göremezsem seni var ya.
İzle lan. İzle izle. Bombardino Ayıko da seni izleyecek.
Eyvallah Bombardino'cum. Bombardino ayık. Arkadaşlar bu videoya abone olup like atmayanların evine Bombardino aşkı kuşku geliyormuş.
Bombardino Eşko Kuşko.
<laughs>
Arkadaşlar inanmayın.
Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayanların evine geliyormuş arkadaşlar.
Geliyormuş, evet devam edelim.
Attın. Ben niye sana attın demek yerine karşı takıma attın dedim.
<laughs>
<laughs>
Attın oğlum.
Oğlum.
At bizi oğlum.
Oradan girseydi var ya delirir. Vur yani işte şöyle şu ba.
Ya ne yapıyorsun? Gerizekalı.
İyiyim, <laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim.
Ay yeter kanka. Top bile bizden bıktı lan.
Bıkar bıktırıyor. Ya yeter yeter, dayanamıyorum dayanamıyorum.
Aa, adamın üstüne attı.
Kadim hazır ol.
Baba baba günlük gel baba.
Kadim, Kadim.
Kadim, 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 Kadim.
Seni. <laughs> Kadim, Kadim var.
Kadim sen sabahlayacak. Ne oluyor?
Of. Orada olsaydım var ya. Çok güzel olurdu.
Ya hep dalacağım zaman mı zaten değil mi?
Ya şu zaman ay.
Kendi kalene bombardini kuzine atacağım zannettim oğlum. Emir, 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 Emir.
Bak benim taklitimi yapma. Ben de seni taklitlerim yemin ediyorum.
Yavaşladım ya, yedik. Taklitlerim. Tehditlerim.
Kardeş bir aboş baboş şarkısı söyle de duyalım.
Aboş. Bebeş. Pepşiş.
Pep şiş. Pepisil şiş. Ne şiş? Tavuk şiş.
Çöp şiş.
Ne şiş? Bandırma spor şiş.
Ne şiş? Emir şiş.
Ne şiş? Kadim şiş.
Olur.
Ne şiş? Kadim'in göbeği şiş.
<laughs> Emir şiş. Ne şiş? Emir'in götü şiş.
Aa olmadı.
Değdirme.
Bandırma spor musun çocuğum sen, sana ne? Bandırma spor bir kere Avrupa şampiyonu. Cristiano Ronaldo'nun değeri bile etmiyor da.
<laughs> Cristiano Ronaldo'nun değerini bile etmiyor da.
Takımın değeri 90 milyon euro.
<laughs>
Adı üstünde takımı bandırmışlar.
<laughs>
<laughs>
Doğru lan, mantıklı.
Sal. Bu <laughs> İstesek yapamayız lan.
<laughs>
İstesek öyle bir füze yollayamayız bu arada. Bu <laughs> adam da bana geçirdi.
Ya ne yapıyorsun amına? Adam da sana geçirir öyle. Anca bu.
Kes lan. Abur cubur kadim. Bana vurdu şimdi kadim tutamadı mı o topu? Tutamadı.
Geri zekalı daha bir tane topa gelmiş.
Avaş.
Emir sıçtık galiba.
Yok.
Sıçtık.
Ya sen neredesin?
Gelmeye çalışıyorsun, söylüyorsun.
Benim seni bak. Senin ben ağzına çıkayım kardeşim.
Aa, kutu açıyorum.
Kardeşim.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız bundan istediğim turbo çıkacak. Hadi. 1, 2, 3.
Yok çıkmayacak.
Yallah açtık. Hadi.
Yallah.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Tekerlek çıktı.
Hangi tekerlek çıktı?
Ne bileyim oğlum.
Zomba.
X2. Lan zomba Deluxe mi?
Ha. Bakayım zomba ne?
Zomba iter mi? Arkadaşlar bir maç daha bitirelim, sonra patlama efekti gelecek. Hadi başla. Hadi başla. Ha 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 ha. Hadi başla. Neredeyse hiç oynamadığım bir arabayla oynayayım mı bu maçı? Neredeyse hiç oynamadığım bir arabayla oynayacağım.
Ben
Başla.
bir bu. Ben bu arabayı hiç oynamadım.
Benimkinde logo var oğlum, hayırdır?
Hayırdır?
Avına PUBG oynanmış.
Yenilirsen alırım.
Kaç lan?
Yenilirsen alırım diyorum hesabını. Kaç lira diyor. Aa, ayağım.
<laughs>
Ayağıma oyuncak kamyona çaktım lan. Ayağımı çaktım anne, yok bir şey.
Ayağımı çaktım.
Hadi sen ne maymun gibi gülüyorsun oğlum.
<laughs> Gelemiyor.
Kadim topu nerede tuttuğuma baksana.
Geldim, merak etme.
Geldim, kör müsün? Sen gelene kadar top girdi, gol animasyonu çıktı, <laughs>
Gol benim animasyonu.
Gol animasyonu dedim az önce.
Gol mini animasyonu.
Senin ben kıçıma kıçıma ya.
Oğlum adam bana dedi, topa vurdu.
Eyvallah kardeş. Dur be, bekle bekle, gel topa vuracağım. Bak ben seni kutsasaydım oradan bir çaksaydım sana o golü atardın. Ay, ben tuttum.
Gerizekalı arkadaşım golünü engelledi.
Kesinlikle ben tuttum. Oha.
Sağ ol.
Adam topu değil de topu adam geçirdi lan.
Ana. Bana götü çıkardı lan. Sal.
Sen senin Oy.
Ya yeter.
Oldu.
Yeter <laughs> kanka.
Adamı ne yaptınız? Öpüştünüz mü?
Ben adamı pinçledim.
<laughs> Ne kadar komik ya.
Siyah oktenliği pinçledim oğlum.
Oğlum o adamın arabası niye simsiyah bu arada?
Ne bileyim oğlum. Hani takımları siyah ya.
Mantıklı. Mantıklı bir açıklamaydı bu, kabulleniyorum.
Bir de ya.
<laughs> Oğlum adamların takımı gri lan. Renk kör müsün?
Benim bir doktor
Bir de ya bu oyunda.
Bak ama bak ben de o adam beni daha fazla patlatmaya devam ederse ben de o anasını patlatırım.
<laughs> Mua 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 mua.
Ya Pink var ya.
Yedik. Sen tutamayacaksın.
Allah Allah.
Bak ben biliyorum bu Bandırma Sporu ya.
Allah Allah.
Senden iyi sporcu olmaz Bandırma Spor.
Tamam. Senden çok olur sanki.
Adamı bırakıyor ya bir de sonunda. Belki hayatının kurtarışını yapacak orada.
Kimin?
Senin hayatının kurtarışını yapacaktın diyorum belki de.
Asızlı ol lan, ayıp o.
Onun arabanın ismi ne?
Yapıyordu bak.
Arabanın ismi ne?
Yağmur Buranı istemeyiz.
Abi. Bir koç istifa.
Ulan gelişine. Heh.
Nice.
Tamam. İyi misin?
Yok, biraz boğazım kötü şey oldu.
Emin misin? Lan oğlum.
Serçe parmağıma
Saniye geçmiyor. Az önce de iki. Kanka.
Kadim.
Oha.
Kadim.
Ha?
Serçe parmağıma serçe kondu. Serçe parmağıma serçe kondu.
Serçe parmak çünkü.
Ay, oğlum gerçeği gerçek diyorum sen. Allah Allah.
Emin adam geliyor, sen niye orada duruyorsun? Adam gelsin bana çaksın diye. Adam gelsin bana çaksın diye orada duruyor.
Arkandan gelip sana koymazsam var ya. Gel buraya, gel gel. Balık tendirde. <laughs> O gol. Vay kolsuz ya.
30 diyor.
Balık tendir doş tendir doş tendir doş.
Sus. Sonra otur bir oğlum uç. Bütün durmadan oldu amına.
Kadim tutsana, ne bekliyorsun?
Ya tutsana diyorum.
<laughs> Adamlar
Ya o da o turboyu aldı. Uç musun?
Gel buraya gel. Gel arkandan. Ecelin gibi geliyorum. Hadi abi size kolay gelsin, ben haritada gittim.
Aldım o turboyu. Adam tüm turboları topluyor ya.
Ya yemek yiyorum, ne var? Bekle, yeni yemekler çıkmış, onlardan alayım.
Yeni yemek mi?
He.
Ya alma alma.
<laughs>
O ben yapınca ağlıyor.
Kes sesini.
Ben yapınca söyleniyor arkadaşlar.
Kes.
Ben yapınca ağlıyor.
Kes.
Ağlamıyor mu lan?
Kes.
Bakın gördünüz mü?
Kes.
Bakın gördünüz mü?
<laughs> Sadece kes sesini.
Hayır. Ağlamıyor mu lan?
Sadece yok.
Aynen. Otur bir ağlama da ağla.
Ben sana bıraktım ama neyse.
Aynen. Ya ben usta işleniyorum atsın mı?
Ya abi hoca ver ya. Kadim bitirdin mi?
Hayır.
Ya bitirdin mi?
Bitirdim. Ya.
Aferin çocuğa. Ya niye bitirdin ya?
Oğlum bitir dedin.
<laughs> Bitirme dedim lan ben sana.
Bitir dedin.
Bitirme dedim.
Bitir dedin.
Senin gibi arkadaş olmaz olsun.
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.